Beynimiz evrendeki en karmaşık yapıdır ve içinde gizli sırlar barındırır. Peki, kaçını gerçekten biliyoruz? Hazır mısın? İnanılmaz ama az duyulmuş 7 sırrı açıklıyorum. Birinci sır. Beynin %90'ı su. Beyninizin büyük kısmı sudan oluşur. Bu yüzden susuz kalmak konsantrasyonu öldürür. İkinci sır, nöroplastisite. Beyniniz hayat boyu kendini yeniler ve yeni bağlantılar kurar. Yani asla öğrenemezsin demeyin. Üçüncü sır, beynin enerji tüketimi. Vücut ağırlığının %2'sini oluşturur ama enerjinin %20'sini kullanır. Uyku, beynin toksinlerden temizlenmesini sağlar. Adeta bir beyin yıkama sürecidir. Sağ beyin yaratıcılığı, sol beyin ise mantığı yönetir. Ama çoğu zaman işler aslında işbirliği içinde gerçekleşir. Her nöron binlerce başka nöronla bağlantı kurar. Bu da inanılmaz bir bilgi işlem gücü sağlar. Beyin, algılarımızı bazen manipüle eder. Optik illüzyonlar bunun en güzel kanıtıdır. Beynimiz ne kadar karmaşık ve güçlü olsa da, ona iyi bakmak tamamen bizim elimizde. Uyku, beslenme ve öğrenme, onun süper güçlerini gerçekten artırır. Sizin en şaşırdığınız beyin sırrı hangisi? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.